Bir yeni yönetim oluştu. Bu yeni yönetime de başarılar diliyorum. Yeni yönetim geçen yılki kadroyu hemen hemen aynen korudu. Yeni transferler yaptı. Hedef yine bir tek hedefimiz var. Bank Asya'ya direkt çıkmak. Allah'ın izniyle, Balıkesir halkının taraftarının desteğiyle bizler Bank Asya'ya çıkacağımıza yürekten inanıyorum. Önce Allah'tan istiyoruz. Sonra futbolcularımıza, teknik heyetimize ve özellikle de taraftarımıza güveniyoruz. Ve buradan bir şey daha duyurmak istiyorum. Balıkesir Belediyesi olarak bizler Balıkesirspor'u maddi manevi ayakta tutmak için bütün fedakarlığı gösteriyoruz. Ama Balıkesir'de o kadar ünlü, anlı, şanlı zenginlerimiz var. Maalesef Balıkesirspor'dan fersah fersah kaçıyorlar. Bunların da Balıkesirspor'a nasıl hafta sonundaki yapılacak maça seyircimiz gerçekten çok zor şartlarda olmasına rağmen bilet alarak hem destek olma, maddi destekle hem de taraftar olarak orada destek olmak için geliyor. Bu zenginlerimizi de ellerini böyle akrep yoktur inşallah, ceplerinde akrep var zannediyorlarsa Balıkesirspor'a desteğe davet ediyoruz. Ben bu hafta sonu Balıkesirspor'un ikinci maçı ve kendi sahasında ilk maçı seyircilerimizin yine kırmızı beyazlı formalarını giyerek, kırmızı beyazlara bürünerek Balıkesir Atatürk Stadı'nı dolduracaklarına inanıyorum. Ve sadece doldurmakla kalmayacaklar. Orada yaptıkları tezahüratla, coşkulu tezahüratla geçen yıl Türkiye'ye nasıl mal oldu seyircisiyle, Balıkesir halkıyla bütünleşmiş bir Balıkesirspor kendini Türkiye'nin en büyük, en ünlü spor programlarında adından söz ettirdiyse bu haftada inşallah bu damgasını vuracak. Balıkesir spor taraftarları bu stat'taki yerlerini alacaklar diye düşünüyorum. Ve o desteklerini de özellikle bekliyoruz.